İyi ki sen de kabul ettin hayatım. <laughs> Ne diyeceğim sana? Böyle bir ara çalışanlarla beraber bir kutlama mı yapsak? Yani yemek olur ya da ne bileyim böyle.
Evet. Çok iyi fikir.
Ha?
Yani sonuçta Nergis'in, Ayşe'nin, Demet'in emekleri çok büyük.
Evet, herkesin emeği var.
Tamam, o zaman bu konuyu konuşalım. Ben bir şeyler ayarlarım, tamam mı?
Tamam.
Ha pardon. Efendim canım? Ha yok yok hayır daha çıkmadım. Sevim Hanım şimdi çıktı kapıdan. Hı hı.
Tülin, biz çıkalım mı artık?
Sen istiyorsan çıkabilirsin.
Yani ben <clears throat> şey için söylemiştim. Yani iş olunca birlikte baş başa bir yemek yiyecektik değil mi?
Ha evet, <laughs> doğru hatırladım. Ama ben vazgeçtim. Evde tek başıma kutlayacağım. Canım bana bir taksi çağırır mısın?
Seni eve bırakmamı ister misin?
Yok sağ ol. Ben taksi çağırdım.
Ya ben bir şey soracağım yani ne var? Bilmeden sana bir şey mi yaptım?
Yok hayır, bir şey yok.
Neden o zaman böyle soğuk davranıyorsun?
Soğuk falan davranmıyorum.
Ya gel o zaman. Yani alt tarafı eve bırakacağım seni. Ne var ki bunda?
Evet doğru söylüyorsun. Bir şey yok. Tamam. Taksi iptal eder misin? Sağ ol. Ben burada ineyim. Evet. Teşekkür ederim. Sana da zahmet oldu.
Zahmet olmadığını biliyorsun Tülin. Tülin. Ben gerçekten senden çok hoşlanıyorum. Yani duygularımın karşılıksız olmadığını da biliyorum. Ama sen böyle davranınca yani arkadaş gibi davranmaya çalıştın anlıyorum. Ama yani birlikte kaza yaptığımızı eşinden sakladın. Öyle değil mi?
Evet yani belki benim bazı davranışlarım sana böyle şeyler düşündürmüş olabilir. Doğru, haklısın ama ya, itiraf etmeyeyim, hoşuma gitti bana olan kibar davranışın, iltifatların, beni beğenmen. Bunu sana nasıl anlatabilirim? Uzun süre evli olan biri olarak eğer yalnızsan ve bir kadınsan böyle şeyler duymak hoşuna gidiyor.
Evet, bana söylediğin her şey çok hoşuma gitti. Anlatabiliyor muyum? Yani bu her kadının hoşuna gider. Senin tarafından beğenilmek, güzel olduğumu söylemen, bunların hepsi çok güzel ama sonra düşününce kötü hissettim ben kendimi. Yani mutsuz oldum. Sanki böyle Cihan'ı aldatıyormuş gibi hissettim.
Tülin lütfen.
Lütfen Cem. Ben kocamı seviyorum. Ne şimdi ne de daha sonra seninle olmayacağım. Anlatabiliyor muyum? Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi geceler.
Sana da.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti yemek?
İyi, gayet iyi.
Tülin,
Efendim?
bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Bilmem.
Yok.
Peki. Geçen sefer yalan söyledin, inandım. Üstüne konuşmadım, düşünmedim bile. Ama gene yalan söyledin. Seni o adam bıraktı. Onun arabasından indin.
Doğru. Peki. Yani biliyorum, çok kötü görünüyor ama gerçekten düşündüğün gibi değil hiçbir şey.
Bilmiyorum.
Cihan, sana yemin ederim hiçbir şey yok.
Ben artık bunun üzerine konuşmak istemiyorum.
Tamam. Yani sen bilirsin tabii.
Hatta ben burada da durmak istemiyorum galiba. Affedersin.
Pardon kızım.
Baba? Baba? Anne ne oluyor?
Sonra Melis.
Ya ne demek sonra ya? Melis.
Sonra dedim. Sana anlatacak halim yok şu an. Sonra.
Bir bu eksikti.
Ya böyle şaka mı yapılır hocam ya?
Yapılıyor vallahi Zeynep'ciğim, yapılıyor yani. Aha.
Aa, sen eskiden de böyleydin.
Ben mi?
Sen tabii yani. Sen şaka sevmezdin ki.
Ya sevmem de bu çok komikmiş ama ya. Oo gençler size doyum olmaz ama ben yatıyorum.
Aa, ama çok erken daha.
Evet de yani erken yatan çok yol alırmış canım.
Öyle değil canım. O sabah kalkan erken kalkan çok yol alır.
Neyse işte.
<laughs>
Hadi. Size iyi geceler.
İyi geceler.
Zeynep Hanım, size paket var efendim.
Aa,
İyi geceler.
iyi geceler.
Bil bakalım sana ne göndermiş olabilirim. Evet bildin. Tişört gönderdim. Geçen sefer işe yaramıştı. Bu sefer de yarayacağına eminim. Bol şans.
Nereden biliyorsun nerede kaldığımızı?
Cihan Hoca'dan.
Şimdi geldi hediyem. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İnşallah şans getirir.
Umarım. Tekrar çok sağ ol. İyi geceler.
Görüşürüz. Aslında zor yani. Ergenlerle uğraşmak gerçekten. Yani ne dertleri biter, ne tasaları biter, akıllar bir karış havada. Öyle yani. Ama Zeynep farklı. Gerçekten farklı. Yani 3 tane madalyayı bir seçmede kazanmak kolay iş değil. Çok, çok zor bir iş yaptı, disiplinli. Okulda bile öyle. Herkesi hizaya getirdi neredeyse. Hele o Kerem muma döndü.
Zeynep'in gerçekleri bilmeye hakkı var Demet. İkisini de çağır anlat Demetciğim. Her gün vicdan azabıyla, bu çelişkiyle yaşanmaz. Ne olacaksa olsun. Bırak Zeynep babası hakkındaki kararı kendi versin. Hadi bir cesaret.
Cihan.
Efendim?
İyi geceler.
İyi geceler.
Pardon. Bir çay alabilir miyim?
Bir çay da ben alabilir miyim? Sağ olun. Oturabilir miyim?
Tabii tabii. Buyurun. Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun. Pardon, pardon.
Ne oldu?
Oldu işte bir şeyler.
Ne?
<laughs> Ya işte elim ayağım birbirine girdi. Gerginlikten falan. <laughs>
Ya evet yani ben Zeynep'leyken geriliyorum. Ya bilmiyor ya.
Evet, farkındayım ama iyi topladım bu gece.
Sorma sorma. <laughs> Sorma.
Demet, biz ayrılmasaydık nasıl olurdu düşündün mü hiç? Yani işte Tayfun'la Tülin hayatımıza hiç girmemiş olsaydı.
Yani geçti ama onlar yani.
Geçen geçti, geçen geçti. Geceyi söndür kalbim. Geceler de gençlik gibi eskidendi. Şimdi uykusuzluk vakti. Demiş şair.
Daha biz kimseye küsmemiş, daha kimse ölmemişken. Eskiden de.
Çok eskiden.
Melis'ciğim baban aradı mı? Melis. Babanla konuştun mu? Melis bir şey soruyorum kızım.
Konuştum anne. Hafta sonu gelmeyecekmiş. Sonra gelecekmiş. İstanbul'da olmayacak yani.
Allah Allah. Ne güzel ya. Yani telefonlarıma cevap vermiyor, eve gelmiyor. Sen de haber mi gönderiyor şimdi bana? Nereye gidiyormuş yani nereye gidecekmiş? Melis'ciğim kimle konuşuyorum canım ben? Bir şey sordum.
Anne.
Nereye gidiyormuş söyledi mi?
Bilmiyorum anne. Farkındaysan bunu rahatlamak için yapıyorum.
Güzel. O zaman benim sorularıma cevap ver, sonra böyle bol bol rahatlarsın olur mu?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kafasını dinleyecekmiş.
Güzel. Bravo. Yani o kafasını dinlesin. Sen böyle rahatla. Aferin size.
Babacığım sen neredeydin ya? Bana söylemiştin ama unuttum ben nerede olduğunu.
Adapazarı'ndayım kızım. Zeynep için geldik ya.
Geldik. Kiminle?
Kızım Marmara bölgesi koşuları için Zeynep'in annesiyle beraber geldik ya.
Annesiyle mi? Hep berabersiniz yani öyle mi? Birliktesiniz ha?
Evet, ne oldu ki?
Yok bir şey baba, yok bir şey.
Günaydın prensesim.
Anne.
Ne oldu?
Sana bir şey söylemem lazım.
Tamam.
Yani sonra konuşmadınız mı?
Evet, çok da umurumda değil artık.
Eminim öyledir.
Aynen öyle. Sarı kart.
Biliyorum.
Gol geliyor mu? Çok attın be. Ne oluyor?
Yani sen artık Melis'ten vazgeçtin.
Evet.
Sayfa sayfa şiirler, ilana aşk etmeler. Yani hepsi bitti.
Evet. Oyuna dönelim mi?
Peki.
İyi bir çıkış yakalaman lazım. Tamam mı? Yerine yerleştiğin zaman gözlerini kapa ve düşün. Yarış bitmiş. Sen birinci gelmişsin. Herkes geride kalmış. Senden hızlı da kimse yok. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Fırla.
Bravo Zeynep!
Gördün mü? Böyle, böyle.
Kuzum. Tebrik ederim anne.
Gördün mü? İsteyince, hedefe odaklanınca nasıl oluyor? Her zaman böyle. Başka hiçbir şey düşünmeyeceksin. Sadece oraya bakacaksın. Tamam mı?
Cihan, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Anne, bir şey söyleyeceğim dedim.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Onu söyleyecektim.
Baba.
Aa.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Demet?
Teşekkür ederim. İyiyim Tülin Hanım.
Müsaadenizle hayatım bir gelir misin bir saniye?
Tabii.
Gel annem. Bu da Melis işte.
Ne işin var burada?
Ha, biliyorum biliyorum, okulda da görmüştüm. Hatta yardımcı olmaya çalışmıştı.
Melis.
Hı.
Allah Allah. Bir dakika ya, sen Tülin Hanım'ı nereden tanıyorsun?
Melda'nın oraya gidip geliyor.
Ha. Hı. İyi. Nasıl koştum?
Çok iyiydin anne. Yoruldun mu çok?
Ya ne diyeceğim? Senin bu koşucu kızın annesiymiş Demet.
Öyleymiş.
Çok komiksin sen.
Ben de yeni öğrendim zaten.
Tabii. Ben de taksiyle geldim eve zaten, değil mi?
İkisi aynı şey değil.
Bence tamamen aynı şey.
Benim Zeynep'le ilgilenmem lazım. Müsaade eder misin?
Aa, tabii. Biz seni Melis'le dışarıda bekliyoruz.
Affedersin.
Melis'ciğim hadi.
Bize izin verir misin?
Tabii tabii.
Geliyorum anneciğim.
Geç canım. Melis hemen odana. Hemen hadi. Hadi canım. Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun görüştüğümüzü?
Anladığın gibi değil.
Gerçekten kötü film karakteri gibisin. Yani kadın burnunun dibinde ve sen gizli gizli görüşüyorsun.
Yok. İki kere görüştüm ama senin o ima ettiğin gibi değil.
Öyle mi? Ben neyi ima ediyormuşum?
Öyle gece yarısı arabaların içinde evin önüne gelip gizli gizli tek başıma geldim demek gibi bir şey değil. Ya da ne bileyim işte kaza yaptıktan sonra sorulduğunda ben tek başımaydım falan demek gibi bir şey değil yani.
Bir dakika.
Anladın?
Güzel. Peki biz buraya nereden geldik?
Ha.
Yani nasıl buraya bağladın bu konuyu?
Senin elinde koz falan yok yani. O yüzden bana öyle üstten üstten bakıp böyle gol atmış gibi davranma.
Güzel. Eski sevgilinle görüştüğünü yalanlamıyorsun yani.
Hayır.
Ve benim elimde koz yok.
Hı.
Ne diyorsun sen ya? Bu ne demek?
Karıştı değil mi biraz? Gitti kafa yani. Hoppa. Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.